Herkese iyi akşamlar. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Burak Yılmaz açıklamalarda bulunacak. Daha sonra sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
Merhaba hepinize. Ee, aslında e, bu haftadan itibaren çalışırken e, karşımızda çok sert, çok agresif bir Trabzonspor olacağını biliyorduk. Çünkü şampiyonluk yılında büyük takımın üç maç üst üste puan kaybetmeyeceğini e, kendim de e, biliyorum. İnanmıştım e, ve çok agresif, çok sert. Hatta geçen hafta oluşan e, spekülasyonlarla, bu e, sıkıntılı durumlarla bugün daha agresif, daha sert, daha isteyen, daha kavgacı bir Trabzonspor olacağını sahada biliyorduk. Buradan çıkmak için de çok e, önemli çalışmalar yaptık. Buradan defans yaparak değil, topu tutarak, oyunu domine ederek, hatta cesur oynayarak e, çıkabileceğimizi biliyorduk. Sahanın her yerinde yaklaşık yetmiş beş yetmiş yedi dakika birebir baskı yaptık. Bunun sonucunda da e, oyunu tutabildiğimiz kadar tuttuk. yüzde elli birde topa sahip olmuşuz. Topa sahip olmak da bugün çok önemliydi. Çünkü Trabzonspor'u, özellikle böyle bir santraforu olan Trabzonspor'u geride savunamazsın. O santraforu ne kadar kaleden uzak tutarsan o kadar başarılı olabilirsin. O yüzden Onuachu ligimizin değerli oyuncularından bir tanesi. Onu o kaleden uzak tutmak için her yerde birebir baskı yaptık. Bunun sonucunda da e, ben muvaffak olduğumuzu görüyorum. bir sıfır öndeydik. bir bir bitti. Üzüntülüyüz ama bir sıfır geride olup bir bir yakalasaydık şu anda bayram ediyor olurduk. E, Türkiye'nin en zor deplasmanlarından bir tanesinde bu akşam berabere kalıp gidiyoruz. Bu bizim için e, sevindirici olmalı ama ayaklarımızla yere basmalı. Ben e, yine bir Trabzonspor maçıydı Kasımpaşa'dayken, hatırlarsınız hakemlerle teknik direktörlük hayatımla alakalı konuşmak istemediğimi söyledim. Çünkü ben oyunu konuşmak istiyorum. Baktığımız zaman son iki iki buçuk senedir bu ülke, ülkemizde ne yazık ki oyunu konuşan insanlar kalmadı. Oyunu konuşan, tekniği, taktiği, sahanın içini konuşan insanlar kalmadı. Başarısızlığı burada Trabzonspor özelinde demiyorum. Başarısızlığı tamamen hakeme, yapıya, algıya e, yöneten, algıya bahane bulan bir kesim oluştu. E, bu kesimin de arkasından giden ne yazık ki dijital platformda ve e, neyse bu da çok da girmeyeyim, te- televizyonlarda insanlar e, peşinden gidiyor. Bu Türk futboluna zarar veriyor. Bugün hakemle alakalı ben konuşabilirim. Size söyleyebilirim ki bizim son on beş dakika geriye çekilmemizin tek nedeni hakem diyebilirim size. Gereksiz fauller verdi diyebilirim. Trabzonspor'un akan oyunda son on beş yirmi dakikada çok baskın gözüktü ama akan oyunda herhangi bir pozisyonu yok farkındaysanız. Tamamen duran toptan dolayı. Burada hakemle alakalı konuşurum, size çok şeyler söylerim ama ne siz ne ben dilimizi çok yorarız. Çünkü hiçbir şey değişmeyecek. Ee, Çok radikal kararlar alınması e, gerektiğini düşünüyorum. Ya da hakemleri rahat bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Onlar da insan ama ben hiçbir zaman niyetlerinden şüphe etmedim. Hiçbir zaman. Eğer varsa da Allah kalplerine göre versin. Ben hakem yeteneklerinde problem olduğunu düşündüm her zaman. Umarım onu işte yabancı eğitmen mi gelir, ne gelir bilmiyorum ama bunlar için de geç kalındığını düşünüyorum. Çünkü sezon başladı, altıncı haftayı oynuyoruz. Hala hakem konuşuyoruz. onuncu haftada hala hakem konuşacağız. Bunlar e, çok yazık şeyler. Bunlar Türk futbolumuzu bir gram öteye götürmeyen şeyler. Sizin de inanın ağzınızı yoran, kaleminizi yoran şeyler. Bu hakemleri bir rahat bırakalım. Onlar da rahat maç yönetsin. Çünkü hakem bahanesiyle kendi hatalarımızı, kendi problemlerimizi, hatta özür dileyerek söylüyorum, kendi yanlışlarımızı unutup görmemekten geliyoruz. Kabul etmemekten geliyoruz. Önce kabul etmemiz lazım. Hatalarımızı kabul etmemiz lazım. Yanlışlarımızı kabul etmemiz lazım ki değişelim, gelişelim, yarışalım. O yüzden ben hakemlerle alakalı çok fazla radikal bir konuşma yapmak istemiyorum. Trabzonspor e, çok net, sahada ne yaptığı çok belli olan hem e, oyun kurma açısında hem baskı açısında e, Trabzonspor'u analiz, analiz ettiğimiz zaman e, dört artı iki oyun kurup Onuachu ile diğer santrforu bugün Muçi'yi düşürüp kanatları bire biri bırakıp e, tamamen pas oyunuyla bizim üstüme, üstümüze geleceklerini biliyorduk. Hatta e, baskı yaparken de dört dört iki, zaman zaman da dört bir üç iki gibi agresif baskı yapıyorlardı. E, ben sadece oyuncularıma şunu söyledim. Bunlar işin şov kısmı. Ben size burada e, sabaha kadar anlatırım ama ben oyuncularıma şunu söyledim. Büyük takım hiçbir zaman topun arkasından koşmayı sevmez. O yüzden topu tutmamız lazım dedim. yüzde elli birde topu tuttuk. Eğer bunu yüzde elli beşlere çıkarsaydık mutlaka daha farklı bir e, sonuç olurdu. O yüzden teknik, taktik, ben bugün Trabzon deplasmanında bir bir kalmış bir hoca olarak size burada harika bir şekilde şov yapabilirim. Ama buna gerek yok. Bugün Trabzonspor, Trabzonspor harika bir santraforu var. Harika bir kaleci, kalecisi var. Giden kalecisi de öyleydi. Çok değerli orta saha oyuncuları var. Kanat oyuncuları çok değerli. Ama e, benim olduğum dönemdeki Trabzonspor deplasmanını ben bugün hissedemedim. Türkiye'nin en zor deplasmanlarından bir tanesine geldiğimizi hafta başında da söyledim. Ama e, burada sevgili Fatih abiye, yönetime, başkana ya da bilmiyorum e, çok fazla takip etmiyorum ama birbirimize sorun bularken inşallah insanlar biraz da aynaya bakmalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hem iki bin onlar on on bir yıllarında Avni Aker'de oynarken hem e, ikinci gelişimde ben burada e, dolu tribünlere ısınıyordum. Bunu size söylemiştim. Açık söyleyeyim, ben bugün o e, deplasmanı hissedemedim. O yüzden herkes şapkasını önüne koymalı diye düşünüyorum.
Fatih, Fatih abi çok değerli bir futbol adamı. Çok değerli bir oyuncuydu ve çok değerli bir futbol adamı şu anda. Ee, bir futbol aklı var kesinlikle, bir futbol tarzı, bir futbol stratejisi var ve inatla inandığının arkasından giden bir e, futbol adamı. Ee, onu çok seviyorum bir kere. Onunla özelde de konuşuyorum. Ona sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ben kendim başarılı olacak kadar onun başarılı olmasını istiyorum. Kalbimi bozmadan, niyetimi bozmadan onun için en iyisini diliyorum. Ee, çünkü Fatih abiyle Trabzon'un birbirine çok yakıştığını düşünüyorum. E, açık söyleyeyim. E, dediğim gibi çok özel bir e, oyuncuydu. İnşallah çok özel bir de ho- e, hoca olacağını düşünüyorum. Ben olduğunu da biliyorum çünkü yaptıkları, yapacaklarının da göstergesidir. O yüzden kendisine başarılar diliyorum. Ka- dediğim gibi burada burası çok önemli. Kalbimi, niyetimi bozmadan onun başarılı olmasını istiyorum. Skordan tabii ki de memnunum. Nereden baktığımıza bağlı. Dediğim gibi e, Gaziantepspor için şampiyonluğu oynayan Trabzonspor geçen hafta yaşadıklarından sonra buradan bir puan almak çok büyük başarıdır. E, Ben her maçın ayrı bir stratejisi var. Her maçın ayrı bir farkı, farklı planı var. E, Bugün belki istediğimiz pozisyonlara girememiş olabiliriz. Çok fazla puan, e, pozisyon üretememiş olabiliriz ama yüzde yetmiş seksen oranında planımızın, stratejimizin tuttuğunu görüyoruz. Hem önde birebir baskı yaparak hem de yüzde elli bir topa sahip olarak biz zaten gerekli planımızı sahaya yansıttık. Ama pozisyon üretme adına e, çok fazla başarılı olamadık. Ama son on beş dakika yapacağımız final paslarını doğru yapsaydık yine pozisyon üretebileceğimizi düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar dilerim. Sağ olun.